Bingöl'de on beş Temmuz şehitleri anıldı. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle düzenlenen etkinlikte şehitler anıldı. Bingöl Valiliğince on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle çeşitli etkinlikler düzenlendi. Vali Kadir Ekinci, beraberindeki Bingöl Belediye Başkanı Erdal Arıkan, AK Parti Milletvekili Feyzi Berdibek ve kurum amirleri ile birlikte şehitlik anıtını ziyaret ederek karanfil bırakıldı.
Ve istiklalimizi, hürriyetimizi haykıran ay yıldızlı bayrağımız inmesin.
Olayı bitiren bu. Yani bu çok önemli bir görüntüydü. Çünkü o Doğan medya çok isteniyordu o zaman. Bunu gören Cumhurbaşkanı talimatını alan herkes
Öyle mi?
Bu gece herhalde en çok seven.